Ha?
Şunda da var.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol abi. Eyvallah. Şöyle yap.
Şeye.
Tamam abi.
Anladın mı?
Tamam.
Hemen oradan alırım.
Aleykümselam amcam, eyvallah. Burada hemen yanaşmadan ya.
Zinciri yaptırdım. Ondan yana Allah razı olsun. Gene gideriyor, gidermeye çalışıyor.
Ya kazma, kürek, keser gibi evde lazım olan malzemelerimizi gelip burada yaptırıyoruz. Haftada bir sefer geliyor. Köyün ihtiyaçlarını görecek kadar oluyor yine de.
Bura mı? Borcum kaç lira? yüz lira yeter amca. Şimdi ocak işi varsa bayağı bir sürer yani. Burada bir kişinin işi olsa yaparız, önemli yani. Herkes işi yapmamız lazım. Şimdi akşam hayır yemek lazım. Ben de akşam orada senin işlerini içi götürmeye çalışırım. Yapmaya çalışırım. Yapılır yani.
Kazmalarla yaptık birkaç tane de gerisini hastaneye teslim edersin.
Tamam. Ya burada var, yapacağım yani. Herkes için yapacağım. Tamam mı? Olur. Akşam her yemeği. Senin malzemeni yaparım ben.
Ne ocağı? Şey ha şey hable.
Eşime yardım ediyorum. Ondan sonra çalışıyoruz işte. Akşam oldu mu evimize gidiyoruz. Bazen kalıyoruz burada. Çok yoğun oluyor. Şu an bile çok yoğun yani. O sebeple kalmak zorundayız. İyisinden de karşılaşıyoruz, kötüsünden de karşı oluyor yani. Ama Allah'ımıza bin şükür yani şeyimiz yok yani, sıkıntımız yok.
Bizim bu baba dede mesleğimiz köyleri gezip köyleri milletin böyle bağ bahçede kullandığı kazmasını, çapasını, tırmırı bunların tamiratını yapıyoruz. Anladın mı? Dokurcunda, dikmende biz geçimimizi böyle sağlıyoruz. Hanımla, eşimizle beraber o bana yardımcı oluyor. Yani bu şekilde yapıyoruz da. Evet, kızlar çocuklarım olduğu için şu anda benim çırağım yok. Anladın.
Hanımdan devam ediyoruz, evet. Köylü memnun yani. Ben de köylüyüm memnun. Köylünün işini yapıyoruz. Hani iyi ki paramızı kazanıyoruz yani bir şekilde geçimimizi sağlıyoruz. Bunu bize köylü vatandaş getirdi. Ağzını çelik yapıyoruz bu şekilde. Bunu kaynatıyoruz. Çeliğini yapıyoruz. Kazmayı kullanıyorlar. Bizim işimiz bu.
Ha buna bir sap takacağım. Ağzını yürek yapacağım.
Evet.
Çat çata sap.
Bizim köylü vatandaş geldi. Baltasını bize getirdi. Güzelce ağzını bileceğiz. Sapını takacağız.
Şey, o hava çatlak.
He. He.
Bunu yapacağım sen.
Bak müşterimiz bunu buradan kırmış. Bunu tamiratını yapacağız. Bunu çilek kazması çileğinde kullanacak.
Ha.
Fındıklığının filizini, baltasını alacak.